Alo, Kanal on üç buyurun. Ne gibi bir ihbarda bulunacaksınız? Susurluk'la ilgili yeni bir isim mi? Üçgenin iç açılarından biri ha? Üstelik kurye kız olma ihtimali de var. Evet, yazıyorum. Mürvet Hoşgör. Evet, evet not aldım. Peki hangi adreste bulabiliriz bu Mürvet'i? Tamam, tamam. Arkadaşlar koşun. Susurluk davasıyla ilgili yeni bir isim ortaya çıktı.
Haydi.
Arkadaşlar zaman sizin zamanınız. Zaman akla karayı sapla samanı birbirinden ayırmanın zamanı. Bu Mürvet Hoşgör isimli kızı bulun. Gelmişini, geçmişini, ecdadını, sülalesini didik didik didikleyin. Haydi aslanlarım göreyim sizi. Hücum!
Susurluk olayıyla ilgili yeni bir isim ortaya çıktı sayın seyirciler. Mürvet Hoşgör. Diğer kanallar hoş görsünler ama Mürvet Hoşgör'ün kapısına ilk kez biz dayandık.
Ay ne olacak acaba?
Sus da seyredelim.
Susurluk.
Susurlukla ilgili ne diyeceksiniz?
Susurluğa siz de karışmışsınız.
Susurluğa karıştırabildiklerimizden hepsini karıştıramadıklarımızdan mısınız?
Bir tarlaya şimdi iki kere bir kere ekilmiş. Öbür tarlaya da şimdi iki kere bir kere ekilmiş.
Benim Susurluk'la hiç alakam yok. Anlamıyor musunuz?
Kurye kız olduğunuz, yurt dışından para getirdiğiniz söylendi.
Söyleniyor.
Söylenmişti.
Söylenebilir. Söylenecek de. Söylense de olur, söylenmese de.
Ne yurt dışı be? Ben mahalle dışına bile çıkamam. Babam keser beni.
Bence mazbut kendi halinde bir kızcağız.
Acele etme oğlum, bakalım. Diğer kanallara da bakalım.
Daha belli olmaz.
İlk öğrenimini Atatürk İlkokulu'nda tamamlayan Mürvet Hoşgör'ün ikinci sınıftaki karnesini ele geçirdik sayın seyirciler. Tüm dersleri pek iyiyken hayat bilgisi orta olan Hoşgör, arkadaşının silgisini çaldığı için tek ayak üstünde dikilme cezası da almış.
Çabuk geçin yerlerinize. Dön bakayım sen bu tarafa. Dön. Tek ayağını kaldır. Bir saat cezadasın burada. Bak kötü huyları varmış.
Aman anne, çocukken herkes yapar bunları. Ne var bunda?
Oğlum dur. Başka kanala bakacağız, dur.
Mürüvvet Hoşgör'ün bir düğünde çekilmiş video
Giydiğim mini etek yüzünden nişanı attım ama o kızda bir tuhaflık olduğunu sezmiştim ben.
Al işte herif söyledi. Tuhaf bir kızmış.
Bakın bu kanalda babasını bulmuş.
Mürvet Hoşgör'ün babasını meyhanede yakaladık sayın seyirciler. Kendisine kızı hakkında sorular soracağız. Hakan babası şu.
Herif zom olmuş ya.
Tamam zoma zoom yap.
Beyefendi, kızınızın böyle olaylara karıştığını biliyor muydunuz?
Karıştırma, dokunur. <laughs> Hmm. Benim kızım bir tane. Yok, iki tane. Bir de ablası var. <laughs> Öpeyim anam. Abim öpeyim.
Ay böyle ayyaş bir herifin kızından hayır gelmez ayol.
Ben mini eteğe takıldım. Fazla rahat bir kız galiba.
Efendim başından bir de nişan geçmiş.
Ha, ben istemem böyle gelin, bana bak.
Aman, aman, aman.
İstemem ben bunu.
Ben de vazgeçtim zaten.
Ulan nasıl aklım? He? O gün size söylüyordum, inanmıyordunuz. Peki istihbaratım nasıl?
Oğlum bak, ben aşağı mahallede bir kız gördüm. Çok efendi, çok güzel bir kız. Onu gidelim isteyelim.
Bir an önce olsun şu iş anne. Bir yıldır kız beğenemiyoruz. Gidip isteyin şu kızı.
Ya dur çocuğum, acele etme ya. Neyin nesidir, neyin fesidir? Bir soyunu sopunu araştırmak lazım. Kim olduğunu öğrenmek lazım değil mi?
Doğru, doğru söylüyorsun.
Nedir kızın ismi?
Ee, Mürvet Hoşgör.
Mürvet Hoşgör, Mürvet Hoşgör, Mürvet Hoşgör, Mürvet Hoşgör. Bir televizyon kanalını arayayım bakayım, ihbar edeyim. Bakalım nasıl bir kızmış.
Babacığım kendimiz araştırsak, bakkala makkala sorsak. Hem ayıp olmuyor mu böyle?
Sen karışma. Baban doğrusunu bilir. Yap kocacığım.
Ne gerek var oğlum? Ne gerek var? Medya, medya bu işi beş dakikada halleder. En garantili yöntem bu. Hem medya bu işi ıcığına cıcığına halleder. Hey. E, alo, medya mı? E, medyacığım, <clears throat> bir ihbarda bulunacağım canım.
Ne gibi bir ihbarda bulunacaksınız? Susurlukla ilgili yeni bir isim mi? Tamam, tamam. Arkadaşlar koşun. Susurluk davasıyla ilgili yeni bir isim ortaya çıktı. Bu Mürüvvet Hoşgör isimli kızı bulun. Gelmişini, geçmişini, ecdadını, sülalesini didik didik didikleyin. Haydi aslanlarım, göreyim sizi. Hücum! Hadi gidelim, hadi gidelim.
Ay tamam tamam, daha fazla tezahürat istemez. Bugün yine çok güzel olduğumu biliyorum. Hemen şimdi bugünkü damat adayını çağırıyorum. Alkışlarınızla Ahmet Pilivitik geliyor. Hoş geldin Ahmet amca.
Hoş bulduk kızım.
Ahmet amca, yaş yetmiş, iş bitmiş mi acaba?
Cami yıkılsa da mihrap yerinde.
Ay bu çok okkalı oldu Ahmet amca. Ay seni alan kadın yaşadı. Ben erkeğin aslından anlarım.
Yahu ne sandın? Biz yine eski toprağız, sen rahat ol kız.
Ay çok hoş. Ahmet amca biraz kendinizden bahseder misiniz? Buraya niçin geldiniz? Arayışınız neydi?
Kendime bir seks kölesi arıyorum. Ne dersem evet diyecek. Benimle her an yatağa koşabilecek. Ben uyuyacağım. Zaman zaman da altımı değiştirecek. Anlıyor musun? Çünkü bugünlerde çok lazım oluyor, altıma kaçırıyorum.
Ay sorun değil Ahmet amca. Her malın alıcısı vardır. Biz de her cins karı... Ay şey yani <laughs> bayan mevcuttur. Size birini buluruz. Hadi şimdi sizi şu tarafa doğru alayım Ahmet amca. Buyur amcacığım sen. Evet şimdi alkışlarınızla gelin adayımız Fatma Hanım geliyor. Hoş geldin Fatma ablacığım, gel böyle gel biraz.
Şey, fazla gören olmasa hemencecik bitirsek konu komşu dedikodu eder de.
Ay gel Fatma ablacığım gel şöyle biraz. Kız bu hemen olur mu öyle? Kız bu ne azgınlık. Hadi biraz kendinden bahset bize. Şöyle kendini güzel güzel anlat. Sen kimsin, buraya niye geldin, nasıl bir şey istiyorsun?
Vallahi anlatacak öyle çok fazla bir şey yok. Benim kocam alkoliydi, her akşam beni döverdi. Ama erken başladı ahirete.
Bir Türkiye klasiği yani. Toprağı bol olsun.
Oldu zaten, toprak kaymasından gitti. Ondan sonra ben abimgile yerleştim. Sağ olsun yengem benimle çok ilgilendi. Beni kömürlükte misafir etti. Çocukların önünden artan yemekler çöpe gitmesin diye bana ikram etti. Sağ olsun ama ben yengeme artık bundan sonra fazla yük olmak istemiyorum. Kısacası beni bu hayattan çekip kurtaracak bir delikanlı arıyorum.
Güzelim merak etme. Duble karısın sen maşallah. Seni alan bir taşla iki kuş vurmuş olur. Hem etinden hem sütünden maşallah.
He, ben de öyle düşünüyorum Zar. Ben çok güzel hırka örerim. Bak bunu da sana örüyorum ha, artık bana bir koca bulun ha.
Ay bu renge sana bir tek Ahmet amcayı bulabilirim. Hadi Ahmet amcaya bir şeyler sor kız. Ruhunu teslim etmek üzere adam. Hadi gitmeden bir şeyler sor. Ahmet amcam gel.
He. Gitsin gitsin ama giderken bir şeyler bıraksın da gitsin. Ahmet amca, evin var mı?
He.
Sigortan neyin var mı?
Lan ben yaşlı adamım, bu saatten sonra beni kim sigorta edecek kız?
He.
Senin sigortan vardır, ondan ikimiz idare ederiz.
He, benim sigortam vardı da sen şimdi hepsini attırdın biliyor musun?
He. Niye?
Buldun benim gibi karıyı, kendini bana kakalayacaksın.
He, ben kakalayacak kararıyorum. Ben kendimi kakalayacak kararıyorum. Öyle değil mi? La sen bana söyle bakayım. Sen banyo yapan mı?
Helbe yapam.
Benimle yapan mı?
Fantazi olarak mı lan?
Hayır lan. Sen bana kese yapacaksın sırtıma.
He.
Anladın mı? Bir de kayıp düşersen tutunursun.
Nereye?
E, bastona.
Ha.
La ben bastonsuz girmiyorum oğlum banyoya.
Ha baba.
Ha.
Sen günde kaç kere yapıyorsun şey?
Geceleri.
He.
Geceleri üç kere yaparım.
Abo çok değil mi lan?
Evet.
Git gel zor oluyordur lan manyak.
La işe işe gidiyorum, işe işe geliyorum. Lan ne oğlum? Prostat la, ne yapayım?
Yalnız bana bak. He. Ben kalorifer neyi yakmayı sevmiyorum ha. Yüzde yetmiş zam gelmiş diyorlar.
Lan niye kalorifer yakacaksın? Kendin kalorifer gibi karısın.
He.
Ben sana sarılırım ısınırım la.
He. Bana bak lan.
Ha.
Lan.
Ha.
Senin araban var mı?
Vallahi benim arabam var ama ön takımlar çalışmıyor, binilmez.
He. He.
He, geçen gün şöyle bir karıştırayım dedim, lan vites elimde kaldı.
He.
Ya.
He.
Senin araban var mı?
He var.
He.
Ama benimki de garajda uzun zamandır hiç binen olmadı.
Lan ben binerim kız.
Ama çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum ki.
Olsun, ben binerim, ikiye takarım, sen arkadan vurdurursun.
He. He.
Tabii. Arkamıza da iki tane adam alırız.
He.
Yolda kalırsak arabayı vurdururuz.
He.
Anladın mı?
Lan.
Ne var lan?
Lan baba.
Ne?
Lan.
Ne?
Lan çocuk düşünüyor mu?
Vallahi ilk yıllarda düşünmüyorum.
He.
Evliliğimizin tadını çıkaralım.
He.
Beş on sene sonra yaparız.
Ey madem.
İyi mi?
He. <laughs>
Ay çok güzel anlaştınız. Kesin bunları evlendiririz. Hadi alkışlarla arkaya gönderelim onları. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba Bülent.
Merhaba abi.
Bizim takım gelmedi mi daha?
Birazdan damlarlar abi.
Sen okeyi parlat koçum. Acayip formda hissediyorum bugün kendimi.
Okey abi.
Onları beklerken gazeteye bakayım bari. Hep de savaş haberleri ya. Aha burada da savaş. Güzin ablayı okuyayım en iyisi. Kim yazmış bakalım? Rumuz Kırmızı Gül. Sevgili Güzin abla.
Rumuz Kırmızıgül. Sevgili Güzin abla, benim sorunum kocamda. Kocam tam bir angutun teki. Duygusuz, kaba, kendinden başkasını hiç düşünmeyen biri.
E, anacığım sen de evlenmeseydin böyle bir öküzle. <laughs>
Her gün işten suratı asık gelir. Yüzüme bile bakmaz. Tek kelime etmez. Hoş geldin Remzi. Allah Allah. Ben de zil çaldı sandım. Meğer kimse gelmemiş. Hemen sofraya oturur. Bütün gün onun için hazırladığım yemekleri yerken bir eline sağlık bile demez. Çorbayı beğendin mi?
Çorba mı bu?
Evet, bir şey demeyecek misin?
Şu tuzluğu uzatsana. Çocuklar nerede?
Oğlan travesti olup E beşe çıktı. Kız da mektup bırakıp pencereden atladı.
Ha iyi. Ben kahveye çıkıyorum.
Konuştuklarımı duymaz bile. Karnını doyurur doyurmaz da kahveye çıkar.
Benim karı yazmış galiba lan bu mektubu.
Her zaman değil tabii. Bazen evde kalır.
Ah, benim karı değil.
Evde kaldığı zaman da kesinlikle futbol programı vardır televizyonda.
Hayda.
Yani böyle gecelerde benimle tek diyalog...
Ya geçme şu televizyonun önünden, golü göremedim ya.
Bu kadardır. Bazen salak gibi futbol mevzularını paylaşır benimle.
Duydun mu? Ortega dönmeyecekmiş. Korkuyorlar tabii adamdan, uyduruyorlar.
Nereye gitmiş ki?
Şu herifi de yorumcu diye çıkarmışlar ortalığa.
Hangi herifi?
Ama sen asıl Toroğlu'nu göreceksin, Toroğlu'nu.
Ha, hani şu mahkeme programı yapan.
Sen ne anlarsın futboldan? Necla yazmış olabilir mi bu mektubu ya? Çok beni anlatıyor gibi.
Yan yanayken başka kadınlara bakması yok mu? İllet ediyor beni abla. Sana bir Vicks alalım.
Neden?
Kesin akşam boynun tutulur ovarız.
Çok komik.
Gündüzleri bu kadar ilgisiz olan bir adamın geceleri ne yaptığını anlatmama gerek yok sanırım.
Evde Vicks var mı Necla? Boynum çok fena tutulmuş. Ulan bizim karı resmen mektup yazmış gazetelere. Bu o be, resmen o.
İşte böyle berbat bir hayat yaşıyorum Güzin abla. Bazen öldür şu herifi kurtul diye bile geçiriyorum içimden vallahi. Ben ne yapayım Güzin abla?
Güzin ablanın ne yapacağını bilmem ama ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Hop abi <laughs> selam, nereye ya?
Acil bir işim çıktı.
Ya bir dakika dur, okeyi kurmuyor muyuz? Allah Allah! Ya okeyden acil ne iş olabilir ki? Benimkini yap.
Ya ne oluyor ya, ne oluyor kardeşim? Ülke erkekleri eylem yapmaya karar verdi de bizim mi haberimiz yok? Ben böyle eylemde görmedim zaten. Böyle bir şey görmedim.
Arkadaşları bilmem komiserim ama benimki hak etti.
Asıl
Ya ne iş kardeşim? Hepiniz karılarınızı öldüresiye dövmüşsünüz. Ulan yoksa bugün dünyada kadınları dövme günü mü?
Ah komiserim.
Komiserim, benim karı utanmadan bütün ilişkimizi Güzin ablaya yazmış.
E, ben okudum efendim o yazıyı. E, zavallı kadın öyle şeyler yazmış ki bütün sıkıntıları ülkemizdeki diğer kadınlarınkine benziyor. E haliyle bütün erkekler de kendi karıları zannetmişler yazanı.
Komiserim nezaret doldu taştı.
E, niye keyiflendiniz komiserim?
Ee, ben de mektubu benim karı yazdı zannetmiştim. Şimdi bayağı rahatladım ha.
<laughs> E, belki de sizin karınızdır.
Bağlamamın telleri, öptüm bütün kelleri. Gazoz kafanda.